Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle misafirlerinize hazırlayabileceğiniz basit, görüntüsü güzel ve doyurucu bir yemek hazırlayacağız. Hemen yapım aşamasına geçelim. Öncelikle patateslerimizi güzelce soyduk. Ardından ortadan ikiye kesiyoruz. Ve bir oyacak yardımıyla içlerini oyuyoruz. Patateslerimizin içine oyduk. Daha dik durabilmesi için altlarından biraz kesiyoruz. Tepsimizi de yağladık bu arada. Şimdi yağlı bir karışım hazırladım. İçerisinde sıvı yağ, tuz ve kekik var. Bunu güzelce bir fırça yardımıyla patateslerin her yerine sürüyoruz. Patateslerimizi iki yüz derecelik fırına gönderelim. Şimdi iç harcımızı hazırlamaya başlayalım. Soğanlarımızı tavamıza alıyoruz. Üzerine iki adet doğranmış yeşil biber ekliyoruz. Kırmızı kapya biber de ekleyebilirsiniz. üç yüz elli dört yüz gram kadar tavuk göğsüm var. Bunları küçük küçük doğradım. Bunları ekleyelim. Vermiş olduğum tariften altı adet patates çanağı çıkıyor. Sizler kendinizi ona göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi tavuklarım biraz pişti. Üzerine bir tatlı kaşığı domates salçası ve rendelenmiş bir domates ekliyorum. Ayrıca baharatlarımızı da ekleyelim. Bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı tuz ve bir tatlı kaşığı karabiber ekliyorum. İç harcımız hazır. Patateslerim fırından çıktı. Şimdi içlerini dolduralım. Dediğim gibi bu tarif hem görseli güzel hem de doyurucu bir tarif. Hem de her evde olabilecek malzemeler. Bir yemek kaşığı salçamı sıcak suyla açtım. Tepsime ilave ediyorum. Üzerine de rendelenmiş kaşar peyniri ekleyeceğim. Fakat vaktiniz varsa beşamel sosla yaparsanız daha lezzetli olur. Benim vaktim olmadığı için bu şekilde yaptım. Şimdi iki yüz derecelik fırında on dakika pişireceğim.
Yemeğimiz hazır. Şimdi sizinle doku testine geçelim. Tarifin lezzetinden şüpheniz olmasın. Zaten oldukça basit bir tarif. Yanına pirinç pilavı veya bulgur pilavıyla güzel bir menü oluşturabilirsiniz. Umarım sizler de denersiniz. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Şimdiden herkese afiyet olsun. Hoşça kalın.